Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, açmayan yılbaşı çiçeklerimizin solmuş, yaprakları sararmış, dökülmeye durmuş yılbaşı çiçeklerimizi nasıl canlandırabiliriz? Bununla ilgili sizlere küçük tüyolar vermek istiyorum arkadaşlar. Bunları yaparsanız yılbaşı çiçekleriniz pıtır pıtır çiçek açar. Öncelikle şöyle tek bir dalda gördüğünüz gibi çok güzel çiçeklerimiz açmaya başladı. Bu çiçeğimi biliyorsunuz, daha önce sizlerle paylaşmıştım. Ee, balkonumda güneşte duran bir çiçeğimdi. Artık evin içerisine aldım ve canlanmasını sağladım. Gördüğünüz gibi çiçeklerini de açmaya başladı. Arkadaşlar, şimdi yılbaşı çiçeklerimizin ee, özellikle kış aylarında bol bol vitamine ihtiyacı olabiliyor. Açmayan yılbaşı çiçeklerimizin. Açmayan yılbaşı çiçeklerimize verdiğimiz vitaminler onların e, hem daha sağlıklı kökler çıkarmasını hem de bol bol tomurcuk verip çiçek açmasını sağlıyor. Videolarımı izleyenler benim çiçeklerimin Ekim ayından bu yana kadar sürekli tomurcuklanıp çiçek açtığını e, mutlaka izlemişsinizdir. Videolarımda var zaten. E, bunun için yazdan beri verdiğim vitaminlerin içerisinde halen de devam ettiğim ayda bir kez fasulye suyu ve nohut suyu vardır. Fasulye suyunu, bildiğimiz kuru fasulyenin suyunu haşlıyorum. E, kuru fasulyeyi haşladıktan sonra suyunu dökmüyorum arkadaşlar. Bunu e, çiçeklerimde değerlendiriyorum. Fakat şunu söylemek istiyorum. Fasulyeyi haşlarken içerisine herhangi bir tuz e, ya da başka bir şey koymayın. Sadece su ile haşlayın. Sonrasında o fasulyenin içerisindeki vitamin ve mineraller e, suya geçtiği için e, bu suyu da çiçeklerimde değerlendiriyorum. Yılbaşı çiçeklerimin e, hep aynı yerde durmasına özen gösteriyorum. Çünkü çok fazla yerlerini değiştiğimiz zaman çiçeklerimiz bizlere küsebiliyor arkadaşlar. Bunlara da dikkat edelim. Bakın burası evin içerisinde e, bir masa üzerinde onlara bir köşe yaptım, yer yaptım. E, aydınlık bir yer. Penceremin önünden e, aydınlık ışık geliyor. Bunun olması şart. Karanlık bir yerde duran yılbaşı çiçekleri büyümez. Yaprakları sararır. E, hatta dökülmeye durur. Sonrasında kökünde çürümeler başlar. Kesinlikle karanlık bir yer değil, aydınlık bir yer ama evin içerisinde olması gerekiyor. Haftada bir kere su veriyoruz. Bunu zaten yılbaşı çiçeği yetiştirenler çok iyi bilir. Bu çiçek suyu çok fazla sevmez arkadaşlar. Haftada bir kere su verelim. Direkt güneşe maruz bırakmayınız. Yine bir arkadaşımız yorumda sormuş. E, balkonumda Güneşte dursa olur mu diye, olmaz arkadaşlar. Bununla ilgili yine bir videom var. Güneşte duran yılbaşı çiçeğimin halini e, daha önce sizlerle paylaşmıştım. Direkt üzerlerine güneş gelmeyecek. Fakat böyle camın e, kenarından, köşesinden mutlaka güneş, ışık alacak evin içerisinde. Bu çiçekler soğuğu seven bir çiçektir. E, kış çiçeği. Kesinlikle soğuk ve serin bir yerde duracak. Buna da özen gösterelim. Arkadaşlar açmayan yılbaşı çiçeklerimize hem de e, solmuş, sararmış, dökülmeye durmuş, büyümeyen özellikle yılbaşı çiçeklerimize haftada bir kez çay verelim. Çayın çöpünü, çayın çöpü nedir diye soranlar için hemen söyleyeyim. Çay çöpü dediğim çayın posası. Bildiğimiz çay demliyoruz. Bunun üzerinde kalan demlikte kalan üst demlikte e, çayın demi bitmiş çöp hali. Bunu saksıya dökün. Ya da e, sadece demini de verebilirsiniz soğuk bir şekilde çay. Bu da e, etkili ama çayı mutlaka çiçeklerinizden eksik etmeyiniz. Evde haşladığınız nohut ya da kuru fasulyenin suyunu da ayda bir kez veriniz. Zaten fasulyenin suyunu verdiğiniz zaman çiçeğinizin e, gözle görülür bir şekilde yeni yeni dallar, yapraklar çıkartarak sağlıklı bir şekilde büyüdüğünü göreceksiniz arkadaşlar. Bunlar çok basit gibi duran şeyler ama çiçeklerde çok etkili. Özellikle yılbaşı çiçeklerinde. Çiçeklerimin şimdi tekrar tomurcuklanma zamanı. Bu gördüğünüz çiçeklerimin hepsi e, tomurcuklanıp çiçeklerini açtı. En az bir iki üç kere yaptılar bu işi bu yıl. Şu anda Ocak ayındayız arkadaşlar. Yaza kadar yine tomurcuklanıp çiçek açma e, olacak. Hatta minik minik tomurcuklarımı görüyorum ben böyle. Bakın bunlar da tekrardan yeni yeni kendini belirtmeye, göstermeye başladı. Vitaminler çiçeklere çok iyi geliyor. Vitaminler e, yani yılbaşı çiçeği açmıyorsa bunun vitamine ihtiyacı vardır arkadaşlar. Ayrıca gübreleme işlemi de çok önemli. Gübreleme de senede iki ya da üç kez toprağına yapılmalı. Bunu da ben doğal gübre ile yapıyorum. Doğal gübre çiçeğimin e, kökünü besliyor, toprağına gübre oluyor. Bu da büyük yılbaşı çiçeklerimden olan bir tanesi. Gördüğünüz gibi hem gelişmesini sağlıyor. Senede üç kez mutlaka doğal gübre ile gübreleme yapınız. Yapmanız gereken işlem sadece toprağa iki avuç kadar senede üç kere doğal gübreyi toprağa iki avuç kadar koymanız arkadaşlar. Ee, çiçeğinizin coşmasını, daha hızlı büyümesini sağlayacak bu gübreleme işlemi.
Evet, yılbaşı çiçeklerimi kendim yetiştiriyorum. Bir arkadaşımız yorumda yazmış, ona da cevap vermek istiyorum. Ee, çiçeklerinizi satın mı alıyorsunuz, paylaşıyorsunuz diye. Şimdi arkadaşlar, satın alınan çiçeklerle, yani dışarıdan alınan çiçekler zaten kendini belli eder. Benim çiçeklerim yıllardır e, sizlerle paylaşıyorum. Daha bu kanalı yeni açmadım. Kaç yıldan beri küçük e, çiçeklerimden, yılbaşı çiçeklerimden başlayarak büyüdüğü güne kadar, bugüne kadar paylaşıyorum. Evet, kesinlikle kendim yetiştiriyorum. E, dalından alıyorum. Köklendirme bile yapmıyorum. Güzel, verimli, gübreli bir toprağa ekiyorum. Çok da güzel tutuyorlar arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Şöyle dışarıdan çiçek alırım, satın çiçek alırım. Eğer o çiçek bende yoksa başka farklı bir çiçek hoşuma gider alırım. Fakat eve gelince mutlaka saksı değişimini yaparım ve e, o çiçeği biraz daha büyüdükten sonra yine ondan yavrular alarak bunun çoğaltma işlemini kendim devam ettiririm. Bu gördüğünüz çiçeklerin hepsini kendim yetiştirdim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü fasulye suyunu e, sizlere önerdim. Bunu mutlaka veriniz. Açmayan çiçeklerden yine çok bahsediyorsunuz yorumlarda. Lütfen bunu deneyiniz. Sizin de çiçekleriniz pıtır pıtır çiçek açsın. Hatta e, yeni ektiğiniz çiçeğin bile tomurcuklandığını görebileceksiniz. Zamanla bu işlemi yaparsanız. Çayı da eksik etmeyiniz sevgili arkadaşlarım. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız çok mutlu olurum.